Abi buradan inince soldaki kapı direkt kahveye çıkıyor.
Bunu Medet'e ver. Havaya üç el ateş etsin.
Ne?
Bunu Medet'e ver, havaya üç el ateş etsin. Hadi.
Medet!
Ne oldu?
Bunu alacakmışsın.
He?
Üç el sıkacakmışsın.
Ne zaman?
Vallahi söylemedi.
Tamam.
Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun lan sen?
Talim yapıyorum. Size ne?
Medet lan. Başımızı belaya sokma bizim.
Ya tamam işinize bakın. Allah Allah.
Ara oğlunu. Yeter, biz çok bekledik.
Ulan şu taharet musluğunu adam gibi yaptırın artık ya.
Sen kimsin lan?
Ha? Ne oluyor be?
Kim bu?
Benim oğlanlardan biri.
Sen nereden çıktın lan?
Tuvaletten.
Ne yapıyordun tuvalette?
Ne yapılır tuvalette? Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir bana da anlatın hele bakalım ne oluyor?
Senin kaç tane oğlun var?
Vallahi benim bildiğim 5. Başka bir yerlerde başka bir şeyler varsa artık orasını bilemem.
Sen bunun oğlun olduğundan emin misin?
Ne oldu? Hayırdır? Benzetemedin mi? Ha. Anladım ben sizin derdinizi. Tamam o zaman şöyle yapalım. Siz İdris Bey'imizi serbest bırakın. Beni rehin tutun. Ben size 1 milyonu bulayım. Ondan sonra beni de serbest bırakın. Nasıl?
İkinizi de bırakmıyoruz. Kardeşlerin senin için de para getirecek ekstra.
Vallahi ben senin yerinde olsam ona o kadar güvenmezdim.
Nedenmiş o?
Uzun hikaye. Sen iyisin mi beni dinle. Bak yaşlı başlı adam. Kalbi malbi var, inme iner ki indi bir defasında.
Yok. Doğru konuş.
Bak sinirlenmeye başladı. Üstünüze kalır bak, Allah korusun sen bilirsin.
Salih.
Ya bir şey konuşuyoruz baba ya.
Tepeme attırma beni.
Yerseniz yiyin lan. Ben çay içeceğim.
Ya o değil de ben sana başka bir şey soracağım. Sen şimdi plan yaparken şey mi dedin? Buraya gelirim, İdris Koçovalı'yı rehin tutarım. Sonra paramı getirirler. Buradan böyle sallaya sallaya çıkarım mı dedin?
Aynen öyle dedim. Ne var?
Arkadaş sen Mars'ta mı yaşıyorsun? Sen yapacağın planı ya.
Nasıl yaşıyorsun lan sen?
Evet gençler. Çay içen var mı? Taze. Yaralanmadın değil mi lan?
Sen?
İyiyim ben de. Muhittin. Bunları hastaneye götürün oğlum. Bunu götürmeyin. Bununla işim var.
Nasıl oldun abi, iyi misin biraz daha?
İyiyim Medet, iyiyim.
Kolay değil tabii, sıkıntılı. Abla yalnız...
Çekil be. Seni sevmem normalde. Ama babaya yardım etmişsin. Kuru fasulye yaptım. Etsiz. Et almaya para kalmadı da. Top patlayınca yersin.
Allah razı olsun.
Abi bu neydi?
Vallahi seviyorlar mı, dövüyorlar mı anlamadım ki Medet.
Çukur böyle sever abi. Döve döve.
Kardeş.
Ustam gönderdi. Pastırmaymış. Babayı kurtardı. Delikanlı adammışsın. Ustam öyle dedi.
Sen dur hele hele dur. Gel bakayım buraya.
Hay Allah ya.
Ya Medet, Medet, Medet ya.
Tamam abi. Al sen ver.
Adın ne bakayım senin?
Kahraman.
Arkadaş bir rahat bırakmıyorlar ki bana.
Manav Ali abi yolladı. Afiyetle yesin dedi.
Hey vur gelsin. Sağ ol.
Siz sağ olun.
Eyvallah kardeş.
Ne al bunu?